Herkese merhaba arkadaşlar. Sessizce Bir Aşk kanalında Erkan Meriç'ten yepyeni bir video ile yine sizlerle beraberim. Yakışıklı oyuncumuzun en muhteşem görüntülerini, en özel ve en güzel karelerini yepyeni videolar haline getirip sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En muhteşem görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.